Değerli katılımcılar, gerçekten kolay değil. 11 kategoride jüri üyelerimiz geçen yılın iki katından daha fazla sayıda rekor başvuruyu inceledi ve en iyileri belirlemeye çalıştı. Eminiz ki işleri hiç ama hiç kolay olmadı. Dilerseniz gelin jüri üyelerimizi tanıtayım sizlere. Efendim, PSM Ödülleri 2020 jüri üyelerimiz Fintech İstanbul Danışma Kurulu üyesi Sayın Soner Canko, Mapfre Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Nazan Somer Özergin, HSBC Yönetim Kurulu üyesi Sayın Mehmet Sönmez, Paynet CEO'su Sayın Serkan Çelik, Startups Watch kurucusu Sayın Serkan Ünsal, Fintech İstanbul kurucu ortağı Sayın Selim Yazıcı, Bloomberg HT editörü Sayın Sefer Yüksel, Can Polat Legal kurucu ortağı Sayın Yaşar Can Polat ve PSM yayın danışmanı Sayın Abdullah Çetin. Efendim, her birinize titiz çalışmalarınız, değerli katkılarınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi jüri başkanımız Fintech İstanbul Danışma Kurulu üyesi Soner Canko'ya söz vermek istiyorum. Bakalım bizlere neler söyleyecek, bakalım bu heyecanı sizlerle nasıl paylaşacak. Ben sizi bir an önce bir araya getirmek için hazır mıyım acaba? Bence hazırım. Efendim Soner Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Suat Bey, teşekkür ederiz.
Nasılsınız? Heyecan?
Heyecan azami seviyede, en üst seviyede.
Bir arada olmamamız çok da fazla aslında demek ki bu heyecanı eksiltmiyor, doğru mu efendim?
Tam tersine artırıyor. Çünkü Murphy araya girmesin de bir sıkıntı olmasın diye hepimiz azami özen gösterdik.
Doğru. Doğru, doğru. Buyurun efendim, söz sizde, sizi dinliyoruz.
Evet Suat Bey, bu güzel takdim için çok teşekkür ederiz. Değerli dostlar, sevgili meslektaşlarım, hepinize merhaba diyorum. Daha önce hiç deneyimlenmemiş olağanüstü bir dönemde sektörümüz için gurur verici bir etkinlikte sizlerle bir araya gelmekten dolayı büyük bir mutluluk duyuyorum. Çok da heyecanlıyım. Öncelikle hepinize bir hoş geldin demek istiyorum. Geçen yıl bugünlerde yine Aralık ayında düzenlenen PSM ödüllerinin ikinci yıl töreninde açılış konuşmasını yapmış ve konuşmamın sonunda şimdiden hepimizi gelecek yılın heyecanı sardı demiştim. Gerçekten bir yıl nasıl geldi geçti anlamadık. Büyük bir heyecanla üçüncü törene kavuştuk. Bu yıl açılış konuşmasını jüri başkanı olarak yapıyorum. Sektörümüzün farklı alanlarında uzmanlıkları olan, kamuoyunun çok yakından tanıdığı çok özel bir jüriye başkanlık etmenin gururunu yaşadığımı söylemek isterim. Huzurlarınızda kendilerine katkıları, çok değerli öneri ve görüşlerinin yanı sıra kıymetli zamanlarını ayırdıkları için teşekkür etmek istiyorum.
12 yıl önce ilk sayısının konuğu olduğum PSM dergisi o tarihten bu yana kesintisiz olarak bize sektörün fotoğrafını sunuyor. 12 yıl basın tarihi açısından önemli bir zaman dilimi. Birçok uluslararası ekonomi ve finans dergisinin bile yayın hayatına son vermek zorunda kaldığı bir dönemde PSM ekibi, PSM yönetimi çok önemli bir işe imza atıyor. Bu döngüde dergi kadrosunun yanı sıra siz değerli sektör oyuncularının da verdiği desteğin büyük katkısı olduğunu söylemek isterim. Bu işbirliğinin daha da artarak süreceğine inanmak istiyorum. Çünkü sektörümüz baş döndürücü bir hızla ilerliyor, gelişiyor, büyük bir ekosisteme dönüşüyor. Diğer sektörlerle kıyaslandığında ülkemizde en fazla teknoloji kullanan ve yenilikçi adımlarıyla dikkat çeken finans sektörü 2020 yılında salgın etkisiyle birlikte daha hızlı ve köklü bir dijitalleşme sürecine girdi. Bu durum başvuru sayılarına ve çeşitliliğine de yansıdı. Geçen yıl rekor başvuru demiştik ama bu yıl başvuru sayısı neredeyse 3 katına çıktı. Haliyle biz de jüri üyeleri olarak oldukça zorlandık. Projelerin çoğunda uzaktan yönetilen dijital süreçlerin ve yeniliklerin etkin olduğunu gördük. Büyük emek ve yatırımlarla ortaya çıkarılan ürün ve hizmetler, uluslararası arenada ses getirebilecek kalitede yenilikler arasında seçim yapmak bizleri oldukça zorladı. Verilen emeklere aynı titizlik ve özveriyle yanıt vermeye, başarılı işlerin artarak devamı için cesaret verici ödüllendirmeler yapmaya çalıştık. Sevgili konuklar, kamunun ard arda açıkladığı düzenlemeler, hızla artan fintech girişimlerinin sayısı ve imza attıkları çok önemli projeler, bankalarımızın sektörün yeni oyuncularıyla işbirliği yapan destekleyici tavrı, finansal teknoloji dünyasını geleceğin yıldızı yapacak. Buna inancımız tam. Başvuruları incelerken gelecek için ümitlerimiz de güçlendi. Teknolojinin önemi ve vazgeçilmezliği salgın sürecinde yaşanan deneyimlerle perçinlendi. Artık daha çok çalışma, daha çok üretme ve elbette daha çok kazanma dönemindeyiz. Sektörümüzün geleceğinin heyecan verici olduğu kuşku götürmez bir gerçek. Bu doğrultuda gelecek yıllardaki PSM ödüllerinin de çok daha yoğun, çok daha zorlayıcı ve heyecan dozu giderek artan bir yarışmaya dönüşeceğini düşünüyorum.
Sözlerime son verirken bu seneki yarışma için başvuran tüm şirketlerimizi kutluyor, ödül kazananları peşinen tebrik ediyorum. Değerli jüri üyesi arkadaşlarıma, PSM ekibine, organizasyonda emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Gelecek yıl yeni rekorlarda buluşmak üzere hepinize başarılı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın efendim.
Biz de Soner Bey'e teşekkür ediyoruz bu güzel sözleri, bu değerli paylaşımları için.